Bunu bilmediğine eminim. Dünyanın en yüksek dağı hala büyümeye devam ediyor, biliyor muydun? Everest Dağı 8848 metre yüksekliğiyle gökyüzüne uzanıyor. Ama şaşırtıcı olan şu, bu dev her yıl yaklaşık 4 milimetre daha yükseliyor. Neden mi? Çünkü Hint levhası hala Avrasya levhasına çarpıyor ve Himalayaları sanki görünmez bir güç yukarı doğru itiyormuş gibi büyütüyor. Yani Everest donmuş bir kaya yığını değil, yaşayan, sürekli değişen bir yapı gibi. Bu bilgi seni şaşırttıysa videoya bir beğeni bırak, daha fazla kişiye ulaşsın. Üstelik bu hareket yalnızca yükselme yaratmıyor, aynı zamanda yıkıcı depremleri de tetikliyor. 2015 Nepal depremi öyle güçlüydü ki Everest'in yüksekliğini bile birkaç santimetre değiştirdi. İşte bu yüzden Everest yalnızca dağcıların rüyası değil, dünyanın hala şekillenmeye devam eden yüzünün canlı bir sembolü. Eğer yeni bir şey öğrendiysen takip etmeyi unutma çünkü sırada daha inanılmaz bilgiler var.